Başka bir de çobanın bir tane danası var. Zarar var evlere.
Ha, bunu bir verin de ondan sonra.
Bunun evi de su bastı. Hastaneye
Vallahi bir şey anlayamadık ki, bir anda yağmur, bir anda sel bastı. Biz orada mahsur kaldık zaten. Burada pek fazla orada dışarıyı göremedik de dışarıya çıkamadık ki.
Çok zarar var mı abi?
Efendim?
Çok zarar var mı?
Çok. Zarar çok.
Biz ortalardanız, kalmışız buradan, gidemiyoruz şu anda. İleriki köyden.
Betül'ün evinde 7 tane hayvan bu ahırda öldü.
Nerede öldü?
Ha, hemen yanımızdaki sudan boğulmuş hayvanlar.
Kaç tane?
7 tane. 2 tane burada var, bir tane çobanım var.
Şu anda bir sel baskını var Aynalı köyünde.
Evet, Aynalı, Merkez Susuz'a bağlı Aynalı köyümüz ve Ortalar köyünde aşırı yağıştan dolayı sel ve su baskınları oluştu.
Zayiat var mı?
İlk belirlemelere göre 7 ev, 7 ahır burada. 4 tane ev de Ortalar köyünde hasarlı. Tabii devam ediyor tespitlerimiz. Yarın sabah ayrıntılı hasar tespitleri yapılacak. Tüm kurumlarımızla burada olaya müdahale ediyoruz. Gelişmelerden de Sayın Valimize anında bilgi iletiyoruz olay yerinde.
Zayiat var mı? Hayvan zayiatı var.
Can kaybımız yok. 7 tane hayvan zayiatı var. Şimdiki tespitlere göre daha devam ediyor. Kesin sonuç elde edemedik ama ilk belirlemelere göre böyle.
Geçmiş olsun.
Komşumuzun şöyle sular, ahırlara sular. Kapıları açamıyoruz, su basıyor. Suyu görüyorsunuz, suyun derinliğini. Bu ev. Sular altında.
Şeye kadar dolmuştu.
Biraz gidelim.
Komple su yani dizimden fazla su.
Gördüğünüz gibi bir sel yağmur geldi. Afatı görüyorsunuz. Ziyanımız çok saman. Kanalın orada bir boru koydular. O borunun da hatası oldu. Onun yerine köprü koyması lazım. Köprü olsaydı böyle olmazdı. Yani sıkıntımızı görüyorsunuz yani demeye gerek yok ya. Buyurun. Ya muhtarın motoru içinde kalmış. Muhtarın evi çocuklar zor kurtarmışlar. İçeride 7-80 hayvan telef oldu. Şu yan tarafı içeriye basmış. Muhtarın evini basmış. Çobanın hayvanı bir tane ölmüş. Yani gördüğünüz gibi yani en çok şu kanal var ya şu kanal. Şu kanalın yerine, borunun yerine şey koysaydılar, köprü yapsaydılar böyle olmaz işte. En çok bu kanalın hatasıdır yani. Yani böyle olmaz yani. Çünkü zayiatımız çok yani. Bu alafı da biliyorsunuz kurak hep borcuna karcına almışız. Şu anda otları görüyorsunuz yani, motorları görüyorsunuz. Yani demeye gerek yok yani. Kendinize gördünüz yani.
Evet, evet. Abi köy eviniz falan var mı?
Şimdi ben temizlesem, sen temizlesen oturamazsın. Yani mecbur kalacağım, ne yapacağım? Nereye gideceğim? Devlet gelsin temizlesin. Ben nereye gideceğim? Şimdi değil, ben de gideceğim.
Peki ilçede öğretmen
Arkadan bizim ahurdan nasıl?